Arkadaşlar öncelikle hepimize geçmiş olsun. Ee, efendim bu sabah saat beşi on geçe sularında Çevik Kuvvet otobüsümüz göreve giderken e, park edilmiş bir araç patlatılarak e, saldırı yapılmıştır. Terör saldırısı gerçekleştirilmiştir. E, Allah'a şükürler olsun. E, e, arkadaşlarımız sadece e, kontrol amaçlı olarak hastanelere sevk edilmiştir. dokuz arkadaşımız, yedisi taburcu olmuştur. Ayakta tedavileri yapılıp iki arkadaşımızın da onlar da şu anda e, yine kontrol altındalar. Herhangi bir hayat tehlikeleri yok. Birkaç saate kadar onlar da taburcu olur e, inşallah. E, olay arkadaşlar, iki e, şüpheliyi gözaltına aldık. E, bu aracı bir araç kiralanmak suretiyle yol kenarına getiriliyor. Aracı kiralayan şahsı, e, buraya getirip patlatan şahıs olduğunu değerlendirdiğimiz şahsı ve onu olay sonrası götüren taksi süren şahsı e, gözaltına aldık. Lice'de efendim gözaltına alınmışlardır. Olayla ilgili tahkikat devam etmektedir. E, tekrar geçmiş olsun diyorum.
Efendim te- herhangi bir terör bağlantısı var mı gözaltına alınan kişilerle ilgili?
Evet, onlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, o tür e, efendim bilgiler de var. Onları değerlendiriyoruz.
Efendim bombanın cinsi ve patlatılma şekliyle ilgili bir
Arkadaşlar şu anda halen arkadaşlarımız onlarla ilgili tahkikatı, çalışmaları devam ettiriyorlar. İnşallah e, daha da iş e, efendim konuyla ilgili arkadaşlarımız tahkikatı bittikten sonra gerekli açıklamaları yaparız.
E, Sayın Valim
Evet.
araç.
hepsi e, e, sivil sivil var mı içerisinde?
Arkadaşlar bir arkadaşımız var. Onun dışında diğer sekiz arkadaşımız polis.
Efendim aracın nereden geldiği, bombanın nerede konulduğu noktasında bir bilgi var mı efendim?
Onlarla ilgili arkadaşlarımız çalışmalarımızı devam ettiriyorlar. Tahkikat bittikten sonra inşallah daha geniş bir bilgi veririz arkadaşlar.
Efendim tahrip gücü yüksek bir bomba olduğunu biliyoruz. Ee, kaç kilo ya da cinsi konusunda bir bilgi var mı?
İşte arkadaşlarımız şu anda çalışmalarını devam ettiriyorlar. Onlar henüz taze malumunuz. Ee, ama e, iyi şey şu ki arkadaşlarımız Allah'a şükür herhangi bir e, ciddi yaralı arkadaşımız yok. Dediğim gibi yedi arkadaşımız ayakta tedavileri yapıldı, taburcu oldu. İki arkadaşımız da onlar da hafif e, kontrol amaçlı hastanedeler. E, çok teşekkür ediyorum.
Efendim, kent, efendim kentte uzun süredir e, huzur ve güven ortamı vardı.
Sağ olun arkadaşlar. Evet.
Böyle bu tarz saldırılar pek olmuyordu. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet. İnşallah biz arkadaşlar çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. İlimizde huzur ve güvenin sağlanması için tüm arkadaşlarımız bütün gayretleriyle çalışmalarını sürdürüyorlar arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.